Evet. Bugün şu oyunlar bölümündeki tüm oyunları oynamaya çalışıyoruz. Yani burada toplam olarak 6 tane bölüm var. Hepsini oynayacağız. Travel Town'u bir videomda gösterdim, o yüzden onu oynamayacağım. Bu iki kişilik oynanıyor, yine de göstereceğim. Hadi bakalım geçelim. Bu arada saat 19.49.30'da yatıyorum, 21.30'da. Başta söyleyeyim. Bu tek kişilik de oynanır, merak etmeyin. Lan benim oğlum ben yeni oyuna gelmiş. Benim teki şaka şaka. Burada solo da varmış lan. Oyuna solo mod mu geldi? Yo. Sadece sanırım onda oluyor. Önce ay friend tıkladım yanlışlıkla. Bekleyin çıkalım. Dur, Frigo kamera geldi zaten. Bekle, bunu botla karşı oynayalım. Easy olsun. Şöyle döndürebiliyormuşuz mesela. Bu Tatata Sahur. Düz koydum. Furli Furla. Pinguine Feze bla bla bla. <laughs> Nasıl okuyacağımı bilmiyorum. Bu ne bonek? Aa, zaten üstte yazıyormuş, ben görmemişim. Pardon abi. Ben üstte yazıyormuş arkadaşlar. Siz görürsünüz. Bombombini Guzini. Düşer ya. O mu ne asılı kaldı bildiğin. Penguino Cosina. Bunu hiç bilmiyorum ama sevmediğim bir brainrot. Açıkçası şöyle hatta şu ortaya atması lazım. Frigo Camelo. <laughs> Olmayacak ki la. Aha döndürdü. Ana oyunda döndürmek var değil mi ya? Oha mükemmel attı. Şimpanzini bananini. Va va va. Çok kolay oldu. <laughs> Giraf. Girafla Celeste. Bu ne oğlum, çok büyük bu. Çok büyük bu, başta çıkmalıydı. Lan nasıl? Trippi troppi. Troppa trippa. <laughs> Tam oldu ha. Merhaba kedicik. Tung tung sahur oy. Baba geldi. Tung tung sahur ters koyacak gibi. Ama düşer ya. Ama düşmedi. Yamuk bir şey gelmesin de. Kakto hipopotamo. Nasıl bakış? Lililarla. Bakalım. Ama bu çok uzun sürecek gibi duruyor. Tung tung sahurun üstüne atacağım en sonunda. Ya abi en sevmediğim geldi. Oh, son anda durdu. Trallalero tralala. Ters koyacak trolleleri. Gerçi ya. La vacca Saturno Saturnita. Bak şöyle yatay koyunca cık. <laughs> Cık da oturdu. Cık oturdu. Cappuccino assassino.
Abi oyun bitmiyor, yeter artık ya. Bobrito Bandito. Wow. Aa, hepsi devrildi. Lan hepsi devrildi. <laughs> Biri yaptım devrilmedi ama. Aa, o da devrildi. Bu oyun böyleydi işte. Bu oyunu gördüm. Ekrana göstermeye çalışıyorum. Ha, üçüncü dakikaya geldik. Animal Stack bunu oynamayacağım. Onun <laughs> şey animal versiyonu bunu oynayacağım. Bu ne? Stampede diyor. Aa, yoksa bu ne lan? Yatay oynanıyor. Pardon arkadaşlar. Bu ne abi? Aa. Bu ne ya? Rezalet bir oyun. Tamam, bu oyundan çıkalım. Şimdi size Crafting and Building'i göstermiştim. Ana ne oldu lan? Bu oyun bildiği restart atmış. Böyle. Galiba fotoğraf ekleyebiliriz bu arada, biliyor musunuz? Hop. <laughs> Kapat lan şunları. Veya şu fotoğraf koy. <laughs> Böyle Avrupa'ya geçelim de. Türkiye nerede lan? İlerle diyorum. Mesela burada isterseniz kart oluşturabilir. Çok kötü yaptım. Neyse. Neyse git.
Son zamanlarda herkesin oynadığı o oyun Rekoru nasıl oynanır?
Ya abi reklam izlemek zorunda mıyız ya?
Gel anlatayım. Oyuna başlarken rastgele 4 kart alırsın.
Ha, ben bunu indirmiyorum.
Taşını oynatabilmen için sadece A ve K kartlarına ihtiyacın var.
Ben Jekoro oynamıyorum, boş ver.
Her kartın üzerinde
Ya abi sus, ne anlatıyorsun dayı ya? Ana burada kadro oluşturabiliyorum. Ne yapacağım? Oyuncu oluşturabiliyorum. Bu ne lan?
Son zamanlarda herkesin oynadığı o oyun Jekoru nasıl oynanır?
Ya her yerden çıktığımda Jekoro King reklamı yiyoruz.
Gel anlatayım. Oyuna başlarken rastgele 4 kart alırsın. Taşını oynatabilmen için sadece A ve K kartlarına ihtiyacın var. Her kartın üzerindeki sayı
Ya bir sus, ne anlatıyorsun dayı ya? Bu ne? Oha, bu kariyerler ne? Hemen şöyle Kerem. Soy isim. Aa, soy isim tamam, Ayaz. Ama böyle bayrakları koymuş. Türkiye, Santrafor 28, galeriden fotoğraf. Evet tamam.
Biliyor musunuz mu? Bunu koymak istiyorum. <laughs> Başlangıç reytingimiz kaç oluyor? 67. 6 7. <laughs> Lig çarkına gidelim. 4 transfer çarkı yapabilirdim ama yapmayacağım. Yoksa reklam yiyeceğim. Türkiye Süper Lig diyor. Alt X yani böyle şey. Oha, 5 yıl geldi. Eskiden burada şey oluyordu mesela. Mesela 10 ile 15 arası bir şey seçiyordu. Oradan rastgele seçiyordu mesela. Şimdi öyle değil en azından.
Son zamanlarda herkesin oynadığı o
Neyse, bu oyun böyle. Yani sus artık, yeter. Helikopter oynayacağız. Umarım telif. Bekle. Bu bakın, burada ne yazdığımı anlayanlar var mı acaba? Burada ne yazmış sizce? Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir level oynayacağım sadece. Çok oynamayacağım. <laughs> Şunu arkadan vurdum direkt. Oha. Adam kafasını tavana çarptı. Yani bir level oynayacağım. Bunu çok oynamayacağım yoksa çok uzun sürüyor. Bu ne lan, ayrılma şey geldi. <laughs> Çok garip bir şey oldu. Ya bu videoda nasıl bu kadar garip şeyler olabiliyor? Çok saçma. Çok kolay la. Bu ne lan? Azıcık zorlaştı diyor. Bu azıcık zorlaşmadı. Stickman Combat, onu göstermiştim bu bir videomda. O yüzden yapmayacağım. Balance Sandbox'u da <laughs> çok çektim onu. O yüzden yapmayacağız. Funkade oynamayacağız. Lamar Slash Trial. Evet, bunu göster. Yo, bunu gösterdim sanki. Dur, hatırlıyorum sanırım. Bunu gösterdim diye hatırlıyorum.
Şimdi burada bir tane oyun olması lazımdı burada. Şimdi Riot'u da oynamayız. Bombacı'yı da oynamayız. Adını vermiyorum. Slash Royale çekmem lazım benim ya. Slash Royale burada bir yerde var ya. Öyle hatırla. Slash Royale yok cidden. Cidden yokmuş. Sigma, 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 sigma. 188 görüntülenme var, yok artık. 6'dan 10'a gidiyorduk. Şu açıklamamı değiştireceğim. Açıklama dur, açıklamayı şuradan değiştireceğim. Yeni açıklamamı da görün şurada. Açıklama. Bloxburg'da oynamıyoruz artık. Şöyle noktada tak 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 tak. 10 abone olmak için sadece bir abone kaldı. Lütfen abone olun. Şu arka planı böyle yapmışım. Arasından seçelim desem. Şu nasıl olur abi? Bakın TV'de şöyle gözüküyor. Tüm cihaza da böyle gözüküyor. Bu çok kötü oldu. Masa üstünde şöyle gözükecek. Yani en büyük TV'den görüyor. Neyse böyle kalsın. Güzel olmuş. Şunu izleyeceğim de şu video çekeyim öyle izleyeceğim. Oğlum daha 11. dakika olmuş. Yuh. Tank Sniper'ı Parkur Race oynayacağım. Stumble Guys'ı zaten çektim diye hatırlıyorum. Ha, çektim çektim. <laughs> Sinir oldum ya videosu vardı. <laughs> Evet o. Öyle bir video vardı. Onu çektim zaten. Parkur Race çekmedik sizle. Hiç Parkur Race videosu görmediniz. Ben buraya 102, 129'a kadar geldim. Şimdi buradan ben şöyle atlıyorsunuz. Şuralardan kayıp hızlanıyorsunuz. Şuradan şöyle çok hızlanabiliyorsunuz mesela. Buradan da lup diye uçabilirsiniz. Buşu. Hop. Mesela şuradan hoppa. Oğlum yavaş. Ve bu da böyle birinci olabiliyorsunuz. Eğer sadece birinci olursa bu ne lan? Sadece birinci, neyse. Sadece birinci olursanız bu arada bölümü geçersiniz. Yoksa geçemezsiniz bölümü. Blue Smile çekelim bir de. Yani 20 dakika geçmiyor mu? Geç <laughs> konuşamıyorum neyse.
Beni öldürünce başlayacak. Bu ne Pokemon topuyuz? Ben Pokemon topu... Aa, bu asit lan. Aa, harbi asitmiş lan bu. <laughs> Oyunda asit var. Sen girme lütfen. Oh. Bir anda oyun kastı, ne oldu diyorum. Ve asıl başladı. Kesin. Oh, suya ucu ucuna değdim. La bunun bile silahı mı çıktı ya? Bunun bile silahı çıktı, yeter. Bunlar asitte ölüyor mu la? Dur bakalım. <laughs> Ölüyorlar. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Acayip çok eğleniyorum. Bir git lan. Dur, kafasına çarpmayalım. Sadece bir bölüm göstereceğim. Yoksa bu oyunda çok uzun sürüyor. Yani reklam zaten, neyse. Şunu ben atalım da. Şimdi Stumble Konsol Tycoon'ı çekmeyeceğim. DVC Tycoon'ı da çekmeyeceğim. Supermarket Simulator. Onu gördünüz sanki. Adventure'ı da çekmem. Bu kısa sürüyor. Bu da olmaz. Şundan, tamam, şunu çekebiliriz. Bu oyundan sonra kapatacağım zaten. Ya bugün sınavından 79 aldım. Ay, 79 diyorum. En düşük aldım oydu. 86 aldım. Pardon. Burada başka bir şey yok. Sigma, Sigma. Boy, Sigma, Sigma, oh boy. Boy. Ya ne yapıyorsun? Adam, senden nefret ediyorum. <laughs> Bu adamdan ben nefret ediyorum. Git. Git ya. Harbi diyorum, rezalet adam.
Oy, çok kötü gitti. Neyse, bunu da görmüş oldunuz işte. 15. dakikaya gelmişiz. Yuh. Echo Sniper'ı göstermek istiyorum bir de. Bu çok güzel bir oyun. Özellikle FPS'ci olanlar, FPS oyunu oynayanlar için Kayak Games için öneririm. Bakın mesela beyaz adamları değil, bak şu yeşil adamları vuracaksınız. Bak, geliyorlar. Böyle vurabilirsiniz. Yaklaşmalarını bekliyorum ya. Böyle adamları kesebilirsiniz. Şurada da kaç tane oldukları yazıyor. Ana, hareket ettirebiliyormuşum ben. Bu nereden bileyim bunu? <laughs> Ben hareket ettireceğimizi bilmiyordum ki. Hadi biraz sniper oynayacağım. Kolaydı. Easy peasy. Yani hareket... Oğlum, bu bölümlerde sürekli hareket ettirmeye geldik ha. Ben böyle hareket ettirebilirim. Lan. Mermi kalmadı. Puh. Ha, bu reklam. Oyun birazcık garipleşmeye başladı. Lan ne oldu? <laughs> What? Oğlum bu ne, hareketlenmeye başladık artık. Lan! Bekleyin bir saniye. Bu ne abi ya? Lan bunun daha az şeyi varmış. Aa! Oyunun bug'ını buldum. <laughs> Ama abi merminiz var şu an ya. Niye işlemiyor lan? Lan? Ha işledi, tamam, okey. Bekle, masumla da mı vurabiliyoruz? Aa masum. Mavi olunca masum sandım yani. Oha. Bu ne? <laughs> Bir hitbox'ı patladı. Ya bu kolay oluyor genellikle. Gel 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 hop. Bu ne, çok kolaydı bu. Vurabiliyor muyum lan? Aha vuramıyormuşuz hadi be. Aha vurabilirim galiba. Aha vurabiliriz evet. Vurulmuyormuş. Bu ne lan, bu nasıl oyun? Dur bunu indiririz sanırım. Yok indirmeyeceğim, şaka yapıyorum. Adamın kolu koptu. Hitbox patladı, yeter artık. Ana bunlar patlayıcıymış. He. Uy. Neyse geçiyorum. 2004 oldu.